Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Venom kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Venom Legends'in çok bilinmeyen, daha yeni çıkan bir setinin oyuncağı. Arkadaşlar bu oyuncağı Türkiye'de videosunu çeken ilk insanlar biziz.
Arkadaşlar Venom
Legends. İlk defa Türkiye'de biz çekiyoruz arkadaşlar onun videosunu.
açıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bakın kırmızı Venom yeni çıktı. Arkadaşlar Venom'un hikayesi kısaca. Venom uzaydan geldi. Uzaydan gelince de bazı insanlara <clears throat> yani bütün insanlara yerleşiyor. Ama bazı insanlar kaldıramıyor onun gücünü ve ölüyorlar. Venom
Arkadaşlar ben açıyorum çok uzatmadan.
tamam. Kırmızı Venom'u Venom kırmızı Venom'u birlik ve beraberliği sayesinde yendi. Böyle bir şey.
Kalıbı ver. Bunun için açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dili güzelce, elleri şöyle, kolu bir oynuyor. Bir de şöyle bir oynuyor. Ondan sonra bu disi oluyor. Böyle oluyor. Parmakları oynamıyor. Eli falan oynamıyor.
Ama parmakları esnek. Mesela eline bir şey tutuşturmak isterseniz tutuyor yani.
Evet mesela şöyle ne göstererek.
Kalem.
Kalem arkadaşlar.
Biraz yukarı kaldır.
Kalem arkadaşlar gördüğünüz gibi şu eli açtırıyoruz. Kalemi içine böyle yapıyoruz. Kalem tuttu mesela şu an arkadaşlar. Venom yazı öğreniyor.
Okuma yazmayı söken ilk Venom.
Böyle arkadaşlar bacağı böyle oynuyor geriye, öne. Bir de dizi böyle oynuyor. Bacak dizi arkadaşlar. Böyle. Başka bir yere oynuyor. Arkadaşlar bir de
Kafası dönebiliyor. Kafası dönebiliyor.
kafası.
Yukarı, yukarı böyle.
Mesela arkadaşlar. Cin çarpmış Venom. Ben deliyim. Diye mesela arkadaşlar. Dişleri çok güzel arkadaşlar. Gözleri de.
Ağzının içi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, ağzının içi pembe renk gibi. Siz görebiliyorsanız çok iyi. Ama göremiyorsunuz.
Ben de biraz bakayım.
Sen de biraz.
Bak. Şimdi bu. İlk önce burası.
Burası oynuyor. Sonra bu diz kapak kısmı şurası, şurası. <clears throat> Kollarında burası ve burası. Kafası dönebiliyor. <clears throat> Bütün yapabildiği hareketler bu kadar. Ve ağız kısmına bakın. Ağzının içi şurası bakın. Yani çok detaylı yapılmış bir Venom.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkası da böyle. Bir tane daha. Arkadaşlar bir de şurada kolunda şöyle şeyler var. Şöyle şeyler var. Onlardan hani Venom böyle parçaları çıkık ya bazen böyle. Anlarsınız siz onu. Arkadaşlar bir de isterseniz böyle bu video kaç like gelirse 3 saat 3'te videosu çekeriz.
Tabii ilk başladığımız için 50 like yeter.
Evet.
50 like.
Arkadaşlar 40 like gelirse saat 3'te 3 videosu çekiyoruz. Saat 3 videosu çekiyoruz. Eğer çok like gelirse.
Gece 3 ben korkarım. Bence 50 iyi. 50 like.
50 like yeter arkadaşlar. 50 like gelirse gece 3 videosu çekiyoruz.
Hoşça kalın.
Hayır. Bay bay değil. Bir saniye. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 5 dakika olması için her şeyi yapacağım. Evet. Klavye. Arkadaşlar bir de Oyuncu Kardeşler diye bir tane kanal vardı.
5 saniye hadi kapat.
Kapandı. Bay bay.
Hoşça kalın.